Merhabalar arkadaşlar, BANKOLİG kanalıma hoş geldiniz. NBA bülteninizle karşınızdayım. Bugün NBA'de 3 tane maç var. Bunlarla alakalı analizlerimi yaptım. Sizlere paylaşacağım. Umarım bugün arkadaşlar sıkıntısız bir şekilde geceyi kapatırız. Bugün 3 maça da baktığım zaman çok çekişmeli geçeceğini düşündüğüm maçlar bunlar arkadaşlar. Yani Golden State Indiana maçında bile maç sonu 2 verilen handikap, yani Indiana'ya verilen 3.90 handikap bana çok yüksek geldi arkadaşlar. Bugün bunlarla alakalı araştırmaları da yaptık. Şimdi kadrolara bakalım. Ondan sonra yorumlarımıza devam edelim. Bu arada dün gece yapılan maçlarla alakalı yaptığımız yorumlarda banko dediğimiz arkadaşlar maçımız son saniyelerde ne olduysa bir anda arkadaşlar Detroit Pistons Sacramento Kings maçımız son 11 sayı fark varken bir anda nasıl olduysa Detroit Pistons öne geçti arkadaşlar. Haricinde San Antonio Spurs, Dallas Mavericks, bunların hepsinin hani yaptığımız yorumlar oldu geldi. Ama yani NBA bu arkadaşlar, bazen bir şeyler oluyor. Hani bir şeyler oldu ama diyoruz ya, hani şaka gibi ama çok enteresan maçlarda karşımıza çıkıyor. Yani Minnesota Timberwolves mesela Atlanta Hawks'a yenilmesi ilginç. Neyse arkadaşlar, bugün umarım telafi ederiz. Bu dünkü kaybettiğimiz kasamızı bugün doldururuz. Arkadaşlar ilk yapacağım yorum Golden State Warriors Indiana Pacers olacak. Önce bir eksiklere bakalım. Golden State Warriors'ta Andre Iguodala şüpheli, Draymond Green eksik, James Wiseman, Otto Porter Jr. bunlar eksik görülüyor arkadaşlar. Yani Draymond Green'in eksik olması Golden State için ciddi bir sıkıntı. Indiana Pacers'ta Myles Turner, Warren, McConnell bunlar olmayacak. Domantas Sabonis'in şüpheli olduğu ama Domantas Sabonis'in oynayacağını biliyorum arkadaşlar. Öyle bir araştırma yaptım. Haricinde Indiana Pacers gerçekten arkadaşlar güzel işler çıkarıyor. Dün çok da güzel bir maç sonucu çıkardılar. Malcolm Brogdon, Myles Turner, Domantas Sabonis bunların form tutması Indiana'nın artık böyle yani eskisi gibi yener, yenilir, geçer tarzında artık yorumlar yapılmıyor Indiana Pacers için. Son yaptığı maçlara bakıldığı zaman dün Los Angeles Lakers evinde yendi. Yani bu gerçekten çok güzel bir sonuçtu onlar için. Yani baktığımız zaman Los Angeles Lakers'ta sadece Kral biraz varlık göstermeye çalıştı ama haricinde diğer Russell Westbrook yoktu mesela. Ama bakıldığında Sabonis çok güzel oynadı. LeVert 30 sayı attı. Brogdon, Duarte, Holiday, Craig Bob, yani bunlar bench'in de yardımıyla dün rahat bir şekilde yendiler. Hani bu yüzden arkadaşlar yani dünkü eksiklerin olmasına rağmen dün güzel iş çıkardı Indiana Pacers. Haricinde Golden State Warriors'ta da şu anda kadro tamamlandı gibi, bir tek Draymond Green yok.
Onun haricinde kadrosu tamamlandı. Klay Thompson'ın gelmesi Golden State'e gerçekten çok iyi geldi. Şu anda ısınmaya da başladı Klay Thompson. Onun haricinde arkadaşlar Stephen Curry zaten çok iyi. Andre Wiggins oynayacak. Yani bunlar bugün Indiana'nın ben kolay kolay Golden State Warriors'a böyle karşı çok böyle ya kafa kafaya geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar bu maçın. Bu yüzden bu maçın yani Indiana Golden State Indiana 15 sayı fark atar mı? Arkadaşlar biraz bana zor geliyor. Haricinde Indiana'nın defansı da güzel arkadaşlar. Biliyorsunuz yani yaptığı maçlara bakalım. Maçlarda da genelde yani alt bitmiş. Yani Indiana Pacers'ın yani Detroit'te nerede bakalım? Los Angeles Lakers'ta 104 sayı. Yani bakıldığında Phoenix 112. Yani çok böyle aman aman sayıyı yemiyor. Ya bunların dışında arkadaşlar benim bugün Golden State'in Indiana Pacers'a karşı yani 14.5 sayı fark atacağını ben şahsen düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu da böyle söyleyeyim. Gelelim Dallas Phoenix maçına. Dallas gerçekten son zamanlarda çok güzel bir ritim tutturdu. Yani son 4 maçın yani iki tane takımın karşılaşması olacak. Dallas'ta eksikler, onlara bakalım. Yorumlarımızı yapalım. Yani bugün arkadaşlar inanın kaybetmek istemiyorum. O yüzden çok ciddi araştırmalar yapıyoruz ama NBA bu, dediğim gibi her an her şey olabilir. Bununla alakalı da sizden de yani ricam sizler de araştırın arkadaşlar. Çünkü gerçekten biz de uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Sonucunda sizlere de faydalı olmak istiyoruz ve bunun karşılığında hiçbir şey sizden beklentimiz olmuyor. Ama üzülüyoruz arkadaşlar. Sizler de araştırın. Son karar sizindir. Biz sadece size yaptığımız yorumları, analizleri, bilgi birikimlerimizi sizlere aktarıyoruz. Evet arkadaşlar, Dallas Mavericks Phoenix Suns maçına gelirsek Dallas'ta bir tek Sterling Brown şüpheli gözüküyor. Haricinde Phoenix'te DeAndre Ayton, Abdel Nader, Kaminsky, Dario Saric. Bunlar eksik gözüküyor Phoenix'te. Yani bugün bakıldığında arkadaşlar Dallas'ın Porzingis geldikten sonra gerçekten iyi bir ritim tutturdu. Yani çok yiyen bir takım da değil. Çok da iyi atmaya başladılar arkadaşlar. Phoenix Suns zaten anlatmaya gerek yok şu anda. Gerçekten rüzgar çok iyi gidiyor. Çok güzel işler yapıyorlar arkadaşlar. Jason Kidd de benim gerçekten çok beğendiğim oyuncuydu. Şu anda takımı tam oturttu. İstediği kafasındaki o şekli artık tam oturttuğunu düşünüyorum Dallas'ta. Yani Dallas'ta artık ben de burada varım diyor. Zaten arkadaşlar bakıldığında şu an Dallas'ın son 4 maçı ve haricinde attığı sayı, yediği sayılara bakıldığında arkadaşlar, yani Toronto'yu 98 sayıda, Oklahoma'yı 102, haricinde Orlando'yu 92, Memphis'i 85, New York'tan 108, Dallas Chicago'dan 99 yemiş. Yani bakıldığında arkadaşlar bu maç bariz bir alt maçı olarak görünüyor. Bunu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Açılan baremlere baktığımızda <clears throat> yani 219.5 sayı, yani bence bu maç 100 103, yani böyle kafa kafa 3-5 sayı arada fark olacak şekilde geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden bu maça yani girme noktasında şöyle çok handikaplarda yani ya bence arkadaşlar bu maçın en temizi yani Dallas Phoenix'ten 7.5 sayı fark yemez olur. Ha, isteyen arkadaşlar da 219.5 altta oynayabilir arkadaşlar. Bu seçeneği sizlere bırakıyorum. İkisinden birine siz karar verin. Gelelim New York Knicks New Orleans maçına. Arkadaşlar bu arada ben New York Knicks'e karşı gerçekten bir sempatim <laughs> oluşmaya başladı. Çünkü son maçlarda gerçekten çok güzel işler çıkarıyorlar arkadaşlar. Yani yenilseler bile böyle bir kafa tutmaları bile hoşuma gidiyor. Minnesota Timberwolves'u gerçekten son saniyeye kadar çok hızlı, güzel bir şekilde oynadılar. Ve yani haricinde Atlanta'yı, Dallas'ı yendiler. Evinde çok çok iyi oynuyorlar. New Orleans Pelicans bakıldığında arkadaşlar New York Knicks'e nazaran yani çok aman aman bir kadroları yok. New York Knicks toparlandı. Fournier'in gelmesiyle iyi işler çıkarmaya başladılar arkadaşlar. Eksikleri var. Luka Samanic, işte Derrick Rose'un olmaması zaten sıkıntı. New Orleans Pelicans'ta da Zion Williamson, Kira Lewis yok. Devonte Graham olmaması da New Orleans'ın işte sıkıntı arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Çünkü yani en iyi oyuncularından biri de hem tutan hem atan hem rebound, bunlar hep önde. Devonte Graham da geliyor. Toparlarsak arkadaşlar New York Knicks'in bugün maçı yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Herhangi bir aksilik çıkmazsa, son maçlarındaki performansa da bakıldığında yani New York Knicks bugün New Orleans'ı evinde oynamasından yana da rahat bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Arkadaşlar benim bugünkü yorumlarım bunlar. Yani bunların içinden iki tane banko gelecek şekilde oynayın. Yani bankoda artık emin olun söyleyemiyoruz. Çünkü gerçekten NBA'de her an her şey olabiliyor. İstatistikler alt üst oluyor. Bunlar benim analizlerim, araştırmam sonucu size yorumladığım maçlar bunlar. Hocam siz ne oynayacaksınız diye sorarsanız ben Golden State, Indiana ve New York, New Orleans maçına bir oynayacağım. Haricinde de iki tane farklı, yani 3 maçta iki tane ayrı kupon yapacağım arkadaşlar. Benim sizlere aktaracağım bunlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi akşamlar diyorum. Umarım sabah güzel bir şekilde uyanırız arkadaşlar. Görüşmek üzere.